Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, bugün Minecraft'ta arkadaşlar çok güzel video ile karşınızdayım ve yanımda Metin var. Hoş geldin aga.
Hoş bulduk aga.
Arkadaşlar bugün buradan arkadaşlar Ahmet amcadan görev alacağız ve çok değişik olaylar olacak. Bize arkadaşlar çok tehlikeli bir görev vereceğini söyledi ve arkadaşlar bugün çok tehlikeli bir göreve gireceğiz.
Abi aynen.
Bu arada arkadaşlar Ahmet amca bize dedi ki önceki videoya az like gelmiş. Bu video arkadaşlar şöyle bir deli bir like patlaması atarsanız çok ama çok sevinirim.
Aynen şu koca kafam için arkadaşlar.
Şöyle bir aynen abi şu kafa abi, şu kafaya abi like butonuna vur.
Şu koca kafam için abi.
<laughs> Like butonuna abi göçerti.
Böyle vurun bak.
Vur bakayım.
Böyle vurun abi.
Aynen abi bak.
Böyle.
<laughs>
Abi mouse kımıldamıyor, çaktırma.
Abi Ahmet amca ne yapalım bugün?
Evladım size çok fena görev vereceğim ama çok tehlikeli.
Ya bize tehlike işlemez Ahmet abi, bize eğlence.
Aynen aynen. Biz abi tehlike işlemez abi. Biz Gumball'la Darwin'i falan filan ekibini çökertmiş adamlarız Ahmet amca. Bize bunlar işlemez.
<laughs> Aynen. Aynen Ahmet amca.
Evladım bak şimdi. Dünyada tek olan Enderman'in zırhı ve nadir olan eşyaları var. Onları almanız lazım. Zengin olacağız.
Oo, zengin olacak.
Oo amca, Ahmet amca da yalnız zenginlik menginlik kaç yaşına geldin Ahmet amca?
Para varsa ben de varım Ahmet amca. Gözünü 2.40 desen öleceğiz zaten senin yarın işine Ahmet amca.
<laughs> Ama Ahmet amca torunları da var, onları düşünüyor herhalde.
Evladım ayıp oluyor, ayıp.
<laughs> Ahmet amca şaka yapıyoruz yani, şaka yapıyoruz, o kadar da şey yapma.
Ha, aynen Ahmet amca özür ya. Aynen.
Evladım zaten ben Metin'e söyledim haritayı. Metin biliyor yerine. Gideceksiniz. Ya bak sessizce gidin. Yalnız çok güçlü, haberiniz olsun.
Oo tamam, siz tamam.
Oo. Ya tamam.
Hallederiz ya aga.
Aynen.
Evladım bak şimdi. Sessizce gidin, alamazsanız vurun. Üste silahlarınızı hazırladım.
Anladım. Anladım. Yani şey abi, çaktırmadan itemleri alacağız.
Ha.
Enderman'den çaktırmadan kaçacağız.
Aynen. Eğer çaktırırsak da vuracağız, çakacağız.
Aynen öyle, aynen öyle. Anladım abi. Gel aga setimizi alalım.
Tamam abi. Üstteymiş silahlar aga, buradaymış.
Aynen öyle abi. Özel setimizi falan.
Oo, bana fena bir şey koymuş.
Abi çok efsane ya. Bozka var. <laughs> Abi.
Abi Ahmet abi işini biliyor. Ahmet abi işini biliyor.
Ahmet abi işini harbiden biliyor aga. Şöyle yaptım. Şunu şöyle yapalım.
Abi baksana adam eski çete çökerticilerin.
Aynen öyle abi. Eğer bir efsane ya. Şöyle yaptım.
Baksana <laughs> bozuka falan sanki <laughs> banka soygunda gidiyoruz orada.
Giy bakayım. <laughs> O kafa. <laughs> Bu kafa. Aga like butonuna vur bakayım tekrardan şöyle bir. <laughs>
Aga şöyle vursunlar.
Aynen abi.
Şöyle kapatsınlar.
Like butonuna şöyle vurun abi. Şimdi bu arada ben arkadaşlar Metin'e gizli bir kamera yerleştirdim.
Hadi bakalım abi. Evet şu an beni görebiliyorsun değil mi?
Kamera.
Bak ben Ahmet abiye bakıyorum.
Şu anda göremiyorum aga. Kamera bozuldu galiba.
Al aga abi, kamerayı atayım ben sana.
At tekrardan yere.
Al aga bunu.
Tamam. Atıyorum sana ben bunu.
Bak bana doğru at aga. At bana, yapıştır kamerayı.
Attım aga sana doğru. <laughs> Yapıştırdım.
Tamamdır aga. Görebiliyor musun?
Bakıyor aynen. <laughs> Arkadaşlar Metin'de böyle izleyeceğiz.
Bak Ahmet abiye bakıyorum.
Enderman'de çok önemli işimize yarayacak. Gidelim abi, hadi gel. Kapıyı da kapatalım şöyle.
Aynen şimdi mesela ben gerideysem sen ilerideysen.
Nerede aga? Aynen. Ben seni izleyeceğim bir yandan.
Agam şu tarafta diye biliyordum da inşallah yanlış. Aga baksana morlu falan Enderman'in morlu şeyleri abi.
İnşallah yanlış değildir abi. Abi. Aa, abi burası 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 burası. Eğil abi, eğilerek eğilerek.
Vallahi burası abi.
Sessiz abi, sessiz abi, sessiz abi.
Ben şuradan abi sessiz diyorsam ben böyle giderim abi.
Aynen öyle abi.
<laughs> Böyle giderim ben abi.
Sessiz sessiz sessiz.
Bak bana.
<laughs> Ben seni izliyorum şu anda.
Sessiz abi.
Hadi abi. <laughs>
Kamerada o değil de ben seni kameradan izleye izleye <laughs> bu ne abi böyle?
Abi baksana.
Oha bu ne?
Gir kameradan izle.
Uyuyor mu şu anda bu?
Aga bunun
Ne yapıyor böyle? Uyumasını mı bekleyelim? Ne yapalım abi bunun? Ya da bekleyelim bakalım abi.
abi bence uyumasını bekleyelim. Baksana adam ayakta.
Abi ayakta uyumasını bekleyelim ya Enderman'in. İlla uyur abi.
Abi uyuyacak.
Uyuyor mu? Ayakta mı uyuyor acaba bu?
Yoksa
Ayakta da uyuyor olabilir abi. Bu kadar bedenini nasıl yere sığdıracak bilmiyorum. Gel çaktırmadan yaklaşalım.
doğru. Aynen yere yatsa aga. Abi bu ne yapmış burayı?
Neyi?
Aga bu arada ben Ahmet abiyle senden önce konuştum. Yani bunu öldürmezsek bu dünyayı fethedecekmiş aga.
Aynen öyle.
Baksana.
Abi oha oha.
Baksana şimdiden buraları sarmış aga.
Virüs gibi abi yayılıyor yavaş yavaş.
Dur dur sakın basma şunları. Basma basma basma.
Basma basma, tuzak bunlar, tuzak tuzak. Yanından geç abi.
Aynen aga. O ah.
Bir dakika, zıpla zıpla zıpla, tamam tamam, çok iyi çok iyi.
Gel aga.
Bu arada ben F1 ile gidiyorum abi. F1 ile gidiyorum ben bu arada.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi deve daha iyi.
Aa, aa, dibimizdeyken kıpırdadı uyudu. Oha daha şimdi uyudu.
Kanlara bak abi.
Şansa bak, daha şimdi uyudu. Oha.
Aga bu
Abi bir dakika. Oha bu ne? F1 Abi sakin sakin bir dakika.
Bismillahirrahmanirrahim. Aga sessiz ol.
Sakin, sandığı açtım.
Hii.
Bekle ben de bak. Oha!
Abi bunlar ne böyle?
Enderman'i geceleri alıyorum abi. Sen de al, yardım et bana. Benim envanterim yok.
Al abi al, al. Abi alıyorum alıyorum abi.
Şöyle aldım. Alabildiğini al, tamam. Abi.
Tamamdır abi.
Kaçıyor. Kaç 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 kaç.
Abi bir dakika dur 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 dur.
Bir dakika. Şeyin üstüne geçtim yanlış.
Restorana bakmamız lazım aga.
Şeyin üstüne geçtim. İnşallah bir şey olmaz.
Aga uyandı uyandı.
Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu?
Aga gelin. Aga abi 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 abi.
Abi ateş ediyorum, ateş ediyorum. Bu arada abi gözünü seveyim. O değil de ben F1 ile oynuyorum.
Kanka kaç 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 kaç.
<laughs> F1 ile oynuyorum. F1 abi F1'i şey yapamadım.
Bir de ben bir bombaya vurayım aga.
F1 bug'a girdi. Lanetledi galiba. F1'de kaldım ben.
Abi.
Silahımı göremiyorum. Görünmez oldu ellerim.
Aga.
Senin de öyle mi? Metin.
Abi bana da şu an bir şeyler oluyor.
Senin de ellerin görünmez. Silahını göremiyorsun değil mi?
Abi yok imleci de göremiyorum ben.
Bozka dolduruyorum. Abi ben de hiçbir şey, ekran komple şey oldu.
Vallahi imleci de göremiyorum.
Zehir attı abi. Gözünü seveyim.
Abi abi koşuyor.
Bozuk attı bozuk. <laughs> Gözünü seveyim.
Abi kaç kaç.
Bir şey at şuna. Abi kuş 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 kuş. Oha. Canımı da göremiyorum.
Aga aga abi bazuk at bazuk at bazuk at gel gel gel.
Canımı da göremiyorum. Abi bana vurdun galiba. Abi galiba lanetlendik. Kendi canımızı da göremiyoruz abi. Ekranı benim dümdüz yaptı.
Aga çekil bazuk atıyorum. Abi canımı elimi kolumu hiçbir şey.
Ben de. Abi vur şuna, vur vur vur.
Vallahi imleç de abi.
Vurdum vurdum vurdum. Canı az bunu kesin. Ay tamam, çok güzel.
Abi.
Öl artık, öl artık, öl artık.
Abi geliyor.
Mermi değiştirdiğimi de anlamıyorum abi. Uyuz oldum. Nasıl bir lanet. Oha, iki tane kafası yeşille mor.
Aga.
O öldü.
Of.
Öldü.
Yes be. Abi üstünden.
Öldü. İtem düştü, item düştü. Al abi.
Abi çok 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 çok.
Çık abi, çık abi, çık abi.
Abi.
Al al. Oo, ekstra item çıktı.
Bunlara bak aga bunlar varmış üstünde.
Ekstra item çıktı.
Baksana aga.
O değil de yalnız rastgele item çıkar. O değil de. Ha, oha.
Aga.
Düzeldi abi. Vallahi düzeldi.
Güzeldi mi?
Yeminle güzeldi. Abi el bombamı bile şey yapamadım.
Aga öldü ya, öldü öldü galiba o yüzden aga.
Vallahi billahi o değil, içinden de içtik <laughs> Apple çıktı. Zengin, zengin Enderman bu.
Abi bu var ya aga ben sana bir şey diyeyim, bence bunun evine tekrardan gitmemiz gerekiyor.
Yalnız
Neden de?
neden?
Orada bunun restorantı vardı aga. Haberin olsun yani.
Abi orayı bombalarla falan yok edelim, tarayalım abi onun evini. Camlarını falan dökelim.
Abi restorantına bir girelim aga.
Aynen öyle abi.
Bir bakalım. Çünkü restorantı vardı.
Enderman'i yok ettik. Enderman artık orada yoktur değil mi abi? Onun çocukları, torunları falan filan inşallah yoktur abi orada.
İnşallah aga, vallahi bilmiyorum ya. İnşallah yoktur yani.
İnşallah yoktur yani. Gidiyorum bakalım abi. O değil de nasıl lanetledi, ekranım dümdüz oldu.
Abi kristal ya.
Bir dakika. Bak.
Enderman kristali bak.
Kaskıma bak. Özel nadir kask. Özel büyü oldu bak.
Aga bana atsana o sen ya. Aga o hiçbir şey yaramıyor.
Oo.
Sen bana at onu.
Tak giy bakalım. Nasıl yaramıyorum?
Aga benim.
Nadir bu. <laughs> Çok nadir yaramıyor, beni kandırıyor.
Ben de seni kandırıyorum aga.
Oo. Boynuz moynuz.
Boynuzu boynuzu.
Bayağı efsane oldu yalnız ha.
Kafam büyük ya aga bak.
Oba. <laughs>
Bak aga kafam çok büyük. <laughs>
İşte bu özel güç. Gel gidelim bakalım. Evini dökelim abi bunun.
Aynen abi.
Zaten kimse kalmadı evinde, evini dökelim abi.
Hadi.
O inşallah bunun Enderman'in çocukları mocukları yoktur, bize saldırmaz. Bomban var mı bozukan falan?
İnşallah abi vallahi.
Atalım bir tane bozukan.
Var aga, bende var bir tane.
Var mı?
Var aga var.
Etrafta da yalnız böyle adamlar falan filan. Attım gitti bombayı. Oha! <laughs> Elimde patladı bomba.
Aga.
Uyuz oldum.
Aga.
Bu mermi değiştiriyorum.
Aga.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Arkana bak aga, uyuyor. Dedesi var. Allah çarpsın dedesi var.
<laughs> Enderman'in dedesi ne alaka? Neyse dursun, fazla bulaşma. Neyse dursun. Dursun dursun dursun.
Aga bence buradan bizi görmeden.
Abi. Bozuk attım. Evini parçala, evini, camlarını dök.
Aga aga duyacak duyacak aga duyacak.
Camlarını dök. Bir şey olmaz abi, bir şey olmaz. Öldür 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 sen.
Abi inşallah.
Ben camları falan kırıyorum. Oyalaya koy onu.
İndirme vurayım mı? Dedesine suikast yapayım mı aga?
Vur abi Enderman düşman sonuçta ya. Ben camları falan döküyorum abi.
Aga yaptım, yeminle öldürdüm dedesine. Suikast.
Tamam tamam, gel kaçalım mı buradan? Kaçalım mı buradan?
Hadi aga kaçalım kaçalım aga.
Gel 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 gel. O değil de Enderman'in özel asası, Enderman'in özel kılıcı baksana.
Aga yapsana bir. Aga versene bir asasını Allah aşkına aga.
Al abi attım.
Çok merak ediyorum. Abi asasını dedim ya.
Karambit var benim dedi.
Beni mi kandırıyorsun aga?
Asa dur <laughs> attım attım.
Aga az değilsin.
Aga be ya.
Abi bir şey yaptı.
Oo, görünmez oldun.
Abi. Hadi görüşürüz aga, ben bunu aldım kaçıyorum.
<laughs> Aga kaçma kaçma, gözünü seveyim.
Hadi görüşürüz aga. <laughs> Tamam aga tamam, al al al.
Neredesin oğlum ya, keleşle tarayacağım etrafı, dur.
Al aga sen de dene.
Deneyeyim bakalım. Abi özelliği bitmiş bunun.
Setlerini çıkar şimdi aga. Yok aga setlerini çıkar.
Aha. Oha.
Vallahi aga seni göremiyorum.
Abi seni <laughs>
Abi ne yaptın?
Aga seni öldürdüm, aga seni öldürdüm aga.
Aga delisin sen ya.
Aga harbiden ha. Bir dakika ben abi o değil de gece oldu, bir dakika.
Abi.
Bir dakika Ahmet amcam abi vereceğim abi ben bu itemleri atacağım abi ben bu itemleri.
Ahmet amcaya bir gidelim abi.
Ben gidiyorum abi şöyle bir.
Abi.
Ahmet amca şu item bak, parayı atıyorum Ahmet amca. Torunlarına morunlarına bakarsın bak attım.
Evladım adamın dibisiniz siz.
Sen de adamsın Ahmet abi.
Vallahi sen de adamsın Ahmet abi. Vallahi bu görevler olmasa bu maceraları yaşayamazdık yani.
Ahmet abi senin sayende hepsi.
Aynen öyle.
Evladım.
Evladım çok teşekkür ederim. Ben bu evden yarın kaçacağım.
Hayırdır Ahmet abi, nereye gidiyorsun?
Aa.
Seni şu doğalları ver bakayım Ahmet abi.
<laughs>
Hadi şimdi gidebilirsin Ahmet abi.
Artık Ahmet abi gidebilirsin. Ahmet abi her seferinde evini değiştiriyor abi.
Hadi görüşürüz.
Ona baskın baskın yapıyorlar. Neyse. O zaman arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bu tarz arkadaşlar değişik olaylara vesaire girdik. Böyle arkadaşlar.
Abi bu videoya like atın, şu ben de şu paraları size atayım abi.
Abi. Abi. Bu videoya like atan herkes bu paraların sahibi olsun abi.
Allah abi. Gerçeği.
<laughs> Atıyorum keleş, bozuka hepsi abi.
Gerçeği olsun aga bunların.
<laughs> Para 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 para. Neyse arkadaşlar şaka bir yana, hani bu video şöyle bir deli bir like atarsanız harbiden hani like butonu öyle bir çökertin ki arkadaşlar.
Aynen aga. Bir 5000 like abi.
Aynen 5000 10.000 like ne kadar atabiliyorsunuz?
10.000 abi.
10.000 abi.
10.000 aynen.
10.000 gelir abi. <laughs> Ve arkadaşlar daha fazla bu tarz bir video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar kanalıma abone olduktan sonra yanında zil işareti, çan işareti tarzı bir şey var. Onu da tıklayıp tüm gönder tam dersin anda videonun haberdar olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum.
Aga bak böyle kapatsınlar. Böyle.
Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.
Hoşça.